Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iftara misafirlerim var. Ben bir alışkanlık diyelim. Hep soframı akşamdan kurarım. Camı da açmam. Havalandırma işim varsa kurmadan önce havalandırırım evimi. Bu şekilde bir önce bakarım, izlerim, emin olurum. Öyle hazırlarım. Sabah çorbamı yaptım. Benim uydurmasyon tarifim ama her yiyen çok beğeniyor. Burada patates grateni pişiriyorum. Taze, taze fasulye pişirdim. Evet, islim kebabı yaptım. Metrodan harika bir su böreği aldım. Herkes bayıldı. Kabak havuç böyle bu şekilde meze yaptım. Üstüne ceviz yağda erittim, koydum. Yine salatamı hazırladım. Mezelerimi dizdim. Hurmaların içine fıstık fındık doldurup o şekilde servis yaptım. Pilav yapmadım. Herkes çok beğendi yemeklerimi. Size de fikir olması için paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.